Dünden beri içimde bir sıkıntı yokluyor beni. Anlıyorum yakmışsın gemileri.
Buradan soruyorum Doruk. Sen o kızla takılıyor musun?
Seviyordum, biliyordum.
Sen buraya bunu sormak için mi geldin cidden?
Cevap verir misin bana?
Şu an saçmalıyorsun Harika. Çalışıyoruz, görmedin mi?
Gördüm. Çok güzel çalışıyordunuz. O ezik senden gözlerini alamıyordu.
Çok boş yapıyorsun. Benim içeriye dönmem lazım.
Doruk, bir daha o kızla şarkı söylediğini görmeyeceğim.
Ayrıca biz Asiye'yle sadece şarkı söylüyoruz. Sizin gibi çılgın bir gece falan yaşamadık. Tabii şimdilik.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın.
Ne oldu?
Bir de soruyor musun?
Yalanlarla bırakma beni böyle, gözlerime bak doğruyu söyle ama korkak.
Ne yapıyorsun? Beni sinirlendirmeye mi çalışıyorsun?
Şu yarışmaya girip kazanmak istiyorum, tamam mı? Asiye'ye de yürümüyorum. Hele o, o hiç ilgilenmiyor benimle, anladın mı? O yüzden artık rahat bırak. Böyle yapmaya devam edersen aramız daha çok bozulacak. Bari arkadaş kalalım.
Doruk'a aşığım.
Tamam. Ya senle bittiğini anladım işte, tamam mı? Sonuçta artık çocuk değiliz, arkadaş kalabiliriz bence, olmaz mı?
Olmaz. Senle benden artık hiçbir şey olmaz Doruk.
Asiye'yi ilk ne zaman beğendin?
Görür görmez.